Merhaba arkadaşlar, ben e, Furkan Eren Aykut. Bugün sizlerle Stickman Warriors'un ikinci bölümüyle sizlerleyiz arkadaşlar.
elli kere çektik anca koyacağız YouTube'a.
Belki. Hadi bakalım. <laughs>
<laughs> Artık bunu koyalım, getir ben kendime ayar çekiyorum.
Ah. Tamamdır.
Ay senin.
Oo!
<laughs> Nançık koyacağım.
Kaan bak. Kaan çekil elini.
Havadan nançık gel. Sen ayar çek.
Dur.
Ditta çok bak.
Ditta çalacağım.
Hayır.
Tamam hadi başla.
Ya buton gelecek yukarıdan. Buton hiç...
Bana ne oğlum? Hadi başlıyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim. Sesini aç, insanlar duysun.
Kaan çok pis yeneceğim.
Bakın bir dakika. Yeşilli benim. Yeşilli benim.
Ben de maviliyim arkadaşlar.
Aa!
Yeah, yeah.
E, aa, özür dilerim.
Yeah, yeah. Come on, come on.
Abicim.
Yeah, yeah.
Aa! Oğlum ne vuruyorsun lan? Pislik.
Oğlum.
Pislik herif. Piu.
Piu, emler.
Ya ne kadar kötü ya. <laughs> Grafiklere bak. Bu dünyadan çıkmaya çalışalım mı gene?
Oğlum. Oğlum böyle öldüreceğim. Ben işte saldırı daha iyi.
La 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 la.
Gördün mü Kaan? Savunma daha iyi.
Sen saldırsın.
Ay ay işte. Saldırı daha iyi.
<laughs>
Lan çıkma.
Yürek yürek yemiş. Piu, piu.
Yürek yamış yürek. Yüreğimi yedim işte.
Sen yürek yürek aldım şeyden, kasaptan. Kuzu yüreği. Bam.
Yeter lo.
Yürek yemiş. Beni öldüremezsin.
Evet öldürürüm.
Çünkü benim adım Sülo. Piu.
Sen ne?
Sülo. Ah! Ay. Hayır.
Aa kastı, tamam geçti.
Ay. Dur eşyamı alayım.
Alamazsın lanet olsun.
Piu.
Senin gibi adama lanet olsun Kaan. Ta ta ta.
Senin gibi. Ah. Ah.
<laughs> Ya bir vuramadım.
Vuramaz.
Vuramadım. Al. Al Eren al. La.
Lanet olsun adamım. Lanet olsun. Evet, kazanır.
Aa, yine mi? Daha ilk kazanışım.
Evet, senin de ilk kazanışın. Furkan Eren Aykut yürek yemiş. Piu. Aa, hayır, hoş.
Öl.
Ya artık bunu koyacaksın değil mi?
Bilmiyorum.
Gel.
Koyarız koyarız.
Tamam, bu koyulacak.
Ohoho.
O zaman koyulacağına göre ne yapalım?
Bilmem, istediğini deme. <laughs>
Aa, hayır. Vuramazsın. Yürek yemiş. Piu.
Ne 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 ne.
Yürek yemiş V S. Bu bölümün adını yürek yemiş V S Sülo koy.
Sülo. <laughs> Tamam Sülo.
Ben Sülo'yum.
Kaan arkadaşımız Sülo.
Viu.
Kırmızı kanat.
Ugly oldum. Kan özürlü oldum.
Kırmızı kanat. Bir insan var.
Kan özürlü oldum.
<laughs>
<laughs> Aa, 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 titriyorum.
Eren oyunun bugu.
Seni özürlü yenerim. Seni özürlü yenerim Kaan.
Bizim öğretmen sesleniyor Eren.
Seni özürlü yenerim.
Öğretmenimiz önümüzde Eren. Öğret öğretmenimiz arkada.
Seni özürlü yenerim. Düzeldim.
Yanımız.
Tamam. Görüşürüz arkadaşlar.
Video bu kadar. Bay bay.